Damat! Damat! Ya damat, çabuk pes ettin.
İşte bütün işler bitti.
Benim işim bitmez. Kalk.
Ne kaldı ki başka?
Ben kimseye Şevket Reis'in damadı kolbastı bilmez dedirtmem. Hem sen de yarı Karadenizli sayılırsın artık. Cevat, Kamil, kolbastı öğretin şuna.
Ne bastı?
Ay Zeynep iyi düşündün dışarı çıkmayı ya. Yani sen ben neyse de Mukaddes Hanım teyzemi sorularla bunalttılar.
Ay biraz daha konuşsalardı vallahi nefesim kesilecekti. Ne saygısız, ne seviyesiz insanlar. Ayol sözüm meclisten dışarı tabii.
Ya aslında hepsi özünde iyi insanlardır ama işte öyle bir araya gelince şirazeler böyle hop diye kayıveriyor.
Hadi biraz acele edelim hadi.
Ay zaten acele ediyoruz. Baksana ben koşturup duruyorum. Fatih'ciğim, canım bunlar tanıştığında sen de yanlarında mıydın? Bunlar diyorum hani Bodrum'da tanıştılar ya, sen de yanlarında mıydın diyorum.
Bodrum tatili var ya hani.
Ha ha! Aa, oradaydım Mukaddes Hanım teyzeciğim, oradaydım tabii.
Neden bahsediyor bu kadın?
Anlatacağım sana, yürü.
Zeynep Hanım, bu hikaye daha bitmedi.
İremciğim, bak canım yarım saate kadar buluşmamız lazım, tamam mı? Hemen hazırlan. Zeynep'e giden kara kutuya ulaştım. <laughs> Hemen buluşup bir strateji yapmamız lazım canım. Tamam. Tamam sen hazırlan. Ben sana gideceğimiz yeri mesaj olarak atacağım. Hadi hoşça kal, bay bay.
Haydi acele edin, taşıyın şu kasaları.
Miço nasıl güzel oynadın ha kolbastıyı, aferin.
Amerika'da öğrendim ben onu. Kızılderili savaş dansı.
Ne Amerika'sı? Ne Kızılderilisi? O dans bizim oğlum.
Ha, sizin dansınız.
Fatih, ha sen neredeydin? Ne zaman geldin? Hoş geldin.
Bugün geldim Şevket amcam. İyiyim, sen nasılsın?
Hoş geldin, iyiyim. Sonra sana bir sarılırım.
Ethem babam nasılsın?
Gayet iyiyim kızım. Damada iş öğretiyoruz.
Hadi ben de bir merhaba diyeyim. Oo selamlar erken gelmişsiniz. Enişte.
Hadi ya vallahi ama ben seni susturmaya çalışıyorum. Fatih'cim, Fatih'cim. Bu Fadik. Benim en yakın arkadaşım. Bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Her şeyimi bilir. Her şeyimi. Gerçi siz tanışmışsınız.
Tanıştık mı?
Tanıştık ya.
Çok önceden. Bodrum'dan.
Bodrum'dan. Fadik, ne yapıyorsun?
Ne iyiyim, senden ne haber?
Anne.
Oğlum! Ne bu hal yavrum? Neler yaptılar sana?
Yok bir şey yapmadılar işte. Reis babamla balığa çıkmıştık.
Babam batsın.
Yok, anan batsın.
Oğlum sana işkence mi yaptılar yoksa yavrum?
Yok iyiyim. Siz niye, ne yapıyorsunuz? Toplanmışsınız.
Biz kafeye gidecektik Fadik'le biraz hasret gidermek için ama Mukaddes Hanım peşimize takıldı.
Ya evet, kafeye gidiyorduk.
Ne kafesi ayol siz buraya gelmiyor muydunuz? Limana gitmeyecek miydiniz?
Gidiyorduk ama oradan da kafeye gidiyorduk.
Evet evet kafeye gidecektik. Fatih'cim, kocacığım, biz Fadik'le kafeye gitsek bir sorun olmaz değil mi?
Nerede kafe?
Sahildeki kafeye.
Gidin tabii. Gidin, izin veriyorum.
O zaman kolay gelsin, görüşürüz.
Yavrum, bak çocuğum sayılı gün çabuk geçer tamam mı? Sabırlı ol. Ben seni bu esaretten kurtaracağım yavrum.
Damat, ya hadi taşıyın artık şu kasaları ya.
Tamam reis baba, hemen. Hadi hadi.